Arkadaşlar merhaba. Yarış arabamızı sırası geldi. Şimdi lifte söktük. Bir sonraki yarışa hazır olacağız dedik. Şimdiden hazırlıklara başladık. İnşallah arabamızı bu sefer yarışa girmeden önce biraz sürme fırsatımız olacak. Ee, yarışta bir sürü aksilik yakamızı bırakmamıştı. Ee, önce e, vitesimiz kilitli kalmıştı. Onu da şimdi şanzımanı yere indirdiğimizde bakacağız. Sonra da elektrik tesisatımız yanmıştı. Onu da orada geçici olarak yapmıştık. Elektrik tesisatımızı da baştan yapacağız ama üçüncü ve son olarak baskı balatamız sıyırmıştı ve parkurda kalmıştık, gitmemiştik. Ya ben dedim ki çukurda şimdi bir girdik, baktım şimdi debriyaj var, ayağımın altında debriyaj. Hissediyorum debriyaj bitmemiş şeyi var ama aktarım yok, hiç yok. Yani hissetmiyorum böyle hani arabada balata var da kaçırıyor değil. Bana oradan işaret yapıyorlar ki işte şey arazi vitesi çıkmıştır, araba vitesten çıktı. Diyorum ki yok kardeşim, baskı balata yok, gitti. Tamamen gitti mi? Dedim ki gitti. Ça- çekici çağırın, benim daha çıkma şansım yok. Şimdi <laughs> arabayı e, lifte aldık. E, ha, belki benim bu konularda çok tecrübem yok, ayrı mesele ama yani ben çok baskı balata bitirdim. E, ben böylesini görmedim. Aha balata. Bak kardeşim. Ne bu? Hani balata? Balata nerede? <laughs> Balata yok yani. <laughs> Yani böyle bir şey var mı kardeşim? Şimdi arkadaşlar konuyu bilmeyenler için özet geçeyim. Şu yaprakların üzerinde şöyle sekiz milim kalınlığında, bir santim kalınlığında hem bu tarafında hem de bu tarafında balatalar var. İşte aynı fren balatası gibi asbest karışımlı. Belki de şimdi onların Avrupa Birliği standartları muhabbetini onları da artık asbest falan karıştırmıyorlar herhalde. Baba balata yok. Hani balata sıyırmamış. Balata bitmemiş. Balata parçalanmış. Balata toz buz olmuş. Bak. Gel. Aha balata nerede bak. Bu baskımız. Bak aha balata. Aha. Bak balata. Dur. Balata nerede? Balata. Aha benim balata burada gel. Aha balata. Bak. Toz değil ha bu, çamur değil bu, pislik değil bu. Balata ha. Aha bizim balatamız. Aha balatadan bir parça. Oradan kopmuş bak, perçin yeri burada. Balata parçalanmış. Balatanın ırzına geçmişiz. Aha balatanın parçaları. Aha. Bak o orada bütün şekilde bu oradaydı bakın.
Doğramış onu makine. Hani Hani O M altı yüz altı, O M altı yüz altı nedir diyorsun işte kardeşim. O M altı yüz altı bu. Gel buraya da bakalım. Şimdi hazır burayı açmışken şöyle gereksiz bilgiler de vereyim. O M altı yüz altıya işte biz patrol e, şanzımanı taktık. Bunu takmak için bir ara plate'e ihtiyacınız var. Şu şekilde şanzımanla motoru eşleştiren. Ondan sonra da baskı balata e, uydurma işimiz var. Ali, şunu da sökeceksiniz. Buradaki parçayı da sökeceksiniz dersin Cem işte. Şimdi şunu.
Hangi parçayı abi?
Şu da çıkacak. Hatta onu şuradan sökeceksiniz. Şu içindeki küçük cıvatalar var ya.
Evet.
Oradan komple alacaksınız, tamam mı onu? Şimdi biz ne yaptık burada? Biz e, krankın arkasına bir flanş yaptık. O flanşa e, bu volanı bağladık. Bu neyin volanıydı? Bu yanlış bilmiyorsam bu işlemi ben yapmadım. Yapmadım derken bunu ben Kayseri'de yaptırmıştım. Eee volan yapma volan mı? Sanırım bu yapma volan. Ya da e, benzinli patrolün volanı olması lazım ama işlem yapılmış. Ona da Mitsubishi'nin Kante, Mitsubishi Canter'ın baskı balatasını uydurmuştuk. Baskı balata çöp. Şimdi iyi yüklenmiş bir O M altı yüz altı motor için bana işte Instagram'dan soranlar oluyor. Daha önce yönlendirdiğimiz birkaç tane ciddi güzel O M altı yüz altı toplayan arkadaşımız da var. Hangi baskı balatayı takması konusunda. Şimdi dört yüz beygire çıkarılmış bir O M altı yüz altı motor için Türkiye'de kaç tane var halen daha bilmiyorum. Ee, çok fazla olmadığını biliyorum ama yapılan O M altı yüz altıların hiçbiri bizimkinin setup'ında değil. Yani birçoğu değil diyelim, yani mutlaka vardır. Aa, dört yüz beygir güce dayandıracak, e, baskı balata dayandıracak size setup'ı açıklıyorum abi. Bunu söküp atıyorsunuz. Buraya Mercedes Sprinter'ın minibüsü var ya bildiğiniz Mercedes Sprinter minibüsün iki bin altı model ve üstü e, oynar volanını alıyorsunuz. Bir, bir on yıl falan aynı volanı kullanmışlar. E, çok seçenekli bir iş değil. Look veya Sachs marka var. Ben Sachs e, kullandım daha önce. Bir sorun yaşamadığım için yine Sachs aldım. Look kullanmadığım için bilmiyorum. Sachs marka Sprinter oynar volan abi. O M altı yüz altı motora bolt on, yani bolt on dediğimiz cıvatası cıvatasına e, uyar. Herhangi bir tadilat bir şey yapmanıza gerek yok. Biz şuradan bu flanşı çıkaracağız ya, Sprinter'ın volanı geldiğinde bunu laps diye yerine vidalayacağız, koyacağız. Hiçbir sorunumuz yok. Ali ışık yaptı bize sağ olsun. Allah razı olsun Ali.
Evet. O M altı yüz altı motora direkt bolt-on uyar. Ve biz bu oynar volana e, size daha önceki videoda gösterdiğim B M W M üç E doksan iki kasanın e, balatasını takacağız. Getireyim onu. Şimdi aha. Evet. M üçün baskı balatası da bu. Özelliği ne demiştik? Bunda çift balata var. Bakın bir içinde balata var, bir de burada balata var. Normalde buradaki balatadan çok daha küçük ama e, çok daha güçlü bir de balata. M üçün standart fabrika verisi beş yüz küsür beygirdir. Bunu zaten B M W'nin fabrikası beş yüz küsür beygir arabaya standart dayansın diye yapmış. dört yüz küsür mü M üç? Sıkıntı yok. Bizimki dört yüz. Zaten o beygire yaklaşamıyoruz. Bu balatayı, peki bu balata, bu baskı Sprinter volana direkt uyuyor mu? Uymuyor. Sprinter volanın şu çevresinde bir duvarı var ve duvardan frezede parçalar çıkarmamız gerekiyor ve bazı cıvata deliklerinin açılması gerekiyor. Bu işlemleri de yaptıkça anlatacağım. Videoyu çekeceğim. Ben de bu sayede sürekli Twitter'dan, şey Twitter diyorum, Instagram'dan gelen sorulardan bir nebze olsun belki kurtulmuş olurum. Ee, Sleeper'daki abi buna nasıl baskı balata dayandırıyorsun? Bu nasıl e, araba kullanma şekli? O debriyajı o şekilde kullanıp buna baskı balatayı nasıl dayandırabiliyorsun? Sorusunun cevabı bu abi. Hani bu çok gizli bir şey değil. M üç balata, Sprinter volan. Niye Sprinter volan? E, çünkü Sprinter'ın volanında oynar volan. Yani normalde bu volanlar sabittir. E, baskının içinde, balatanın içinde yaylar, yaylı bir mekanizma vardır ve bu balatalarda bir e, oynama mekanizması vardır ki vuruntuyu alsın diye. M üçün balatasında çift balata olduğu için yaylı bir mekanizma yok. Dolayısıyla vuruntuyu alacak bir e, şey burada yok. Donanım burada yok. Onu volana alıyoruz bu sefer. Volanda yapıyoruz o oynamayı ki o vuruntu şeyini alsın diye. Durumumuz böyle. Balatamız yerde. Balatamız burada. Ayaklarımızın altına aldık balatamızı. Şanzımanımız orada. Yarışta biz şanzımanın şu üst kulesini söküp işlem yapmıştık. Ha, cıvataların yarısını da sıkmamışız zaten. Ee, onu da bir yere indirmişken yine üstten açacağız. Herhangi bir sıkıntısı bir şey var mı diye tekrar bir kontrol edeceğiz.
Bir de şu vites kolunu biraz kısalamayı düşünüyorum. Çok yukarıda kalmıştı. Biraz da quick shifter gibi olur. Daha kolay vites yapabiliriz. Onun dışında zaten bizim arabamızda bir gördüğümüz eksiğimiz yoktu. Baskı balatamızı da oturtursak tabii yeni değişen balatayı da hemen böyle dibine kadar gazlamayacağız. Yavaş yavaş bir alışma sürecinden geçireceğiz. Yani arabanın altında gözle görülen başka herhangi hiçbir eksik yok. Bundan sonra balatamızı topladıktan sonra şu an balatamız burada. Volanın siparişini verdik, bekliyoruz. Ee, biraz da pahalı bir parça. Ee, onun gelmesini bekliyorum. Volan geldikten sonra e, freze işlemlerimiz var. Onları da size video çeker, elimizden geldiğince gösteririz. Arabamızı topladıktan sonra test sürüşlerini yapmaya başlayacağız. İnşallah Allah bir aksilik vermezse, hani öbür şeyde de çok iddialı konuşmadık. Hep böyle tedbirli şeyli konuştuk. Alçak gönüllü, mütevazi konuştuk. Ee, ki sonuçta başımıza gelen de belli. Ardeşen'de Hilali böyle çok iddialı konuşmak istemiyorum. Çünkü gene saçma sapan bir arıza yapacağız büyük ihtimalle. Ee, ama sorun değil. Bir arabanın oturması gerçekten zaman alan bir süreç. Ee, Ardeşen yazı, yarışına elimizden geldiğince hazır olacağız. Ee, inşallah orada daha yani dereceden ziyade en azından arabayı sürüp de e, bir hovumuzu atabiliriz. Bir görsel bir şov yapabiliriz en azından. Seyirciyi coşturabiliriz. Temennimiz o şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.